Hazreti İbrahim ve Hazreti
Evet.
Hazreti İbrahim ve onun birinci oğlu.
He, evet, evet. Halil doğru cevap verdi. Hazreti İbrahim ve onun oğlu İsmail dedi. Evet, hediyeyi hak ediyor. Gel Halil bu tarafa. Evet, şimdi ikinci sorumuz geliyor. Halil sen oradan al, hediyeni al hemen. İkinci sorumuz geliyor, evet. Evet, camilerimizde minareler var. Minarelerde ne yapılır? Evet, ne yapılır? Evet, gel hediyeni al. Ezan okunur dedi. Aferin. Evet, diğer sorumuz ilk ve son peygamber kimdir? İlk ve son peygamber kimdir? İlk peygamber, son peygamber. Söyle. Söyle.
İlk peygamberimiz Hazreti Adem, ikinci Hazreti Muhammed Mustafa, son Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Tamam, tamam sen de hak ettin hediyeyi. Tamam. Üçüncü sorumuz. Allahu Teala'nın sözlerine ne denir? Allah'ın sözlerine ne denir?
Ayet.
Evet, e, bildi Efe, o da hak etti hediyeyi. Tamam. Peygamber Efendimizin sözlerine ne denir? Peygamber Efendimizin sözlerine.
Hadis.
Kim söyleyecek? Kim söyleyecek?
Hadis.
Evet, Efe, Kerem bildi. Ee, Kerem de hak etti hediyeyi. Evet, diğer bir soru. Peygamber Efendimizin ismini söylediğimiz zaman ne dememiz gerekiyor? Peygamber Efendimizin ismini andığımız zaman ne de, ne demeliyiz? Beyza'ya bakalım, söz hakkı verelim.
Selavat.
Bir daha.
Selavat.
Ha, diyor ki Peygamber Efendimizin ismini duyduğumuz zaman salavat getirmeliyiz. Salavat söylemeliyiz diyor. Evet. Şimdi de salavat getirecek.
Allah'ın
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, Beyza da hediyeyi hak etti. Hemen hediyesini alıyor. Evet, diğer bir sorumuz geliyor hemen. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi hangisi? Kur'an'ın ilk suresi. Birinci suresi hangisi?
Fatiha.
Evet, Fatiha suresi doğru cevap. Hediyeyi hak ediyor. Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi hangisi? Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi.
Ayet-el Kürsü.
Sen al. He, soru.
Yasin.
Maalesef. Maalesef şu an doğru cevabı bulamadık. Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi.
Bakir Suresi.
Ne? Ne? Aa, evet tamam. İsmin neydi senin? Senin ismin ne? Ne? Evet, Zara bildi bak. Zara dedi ki Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi Bakara suresi dedi. Bakara suresi dedi. Doğru cevap verdi. Tamam, şimdi hediyesini alıyor hemen. Evet, diğer bir soru, Kur'an-ı Kerim'de kaç sure vardır? Kur'an'da kaç sure vardır? Kur'an-ı Kerim'de kaç sure vardır? Evet, kim bilecek?
yüz on dört.
Evet, yüz on dört sure vardı ve Rasim